Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kankama bir şey sormuştu. Mesela siz de yapabilirsiniz. Ee, böyle böyle karakteriniz böyle e, böyle ince kollar oluyor, böyle şişko oluyor ama böyle zayıf oluyor ya. Hani şu şeyler yapıyor çoğunlukla. Böyle şeyler yapıyor, ne diyeyim. Birileri yapıyor işte. Size bunu yapmayı öğreteceğim. Siz de yaparsınız. Kankam da bu videoyu izler, o da yapar. Şimdi Roblox'a girdim. Ben yaptım. Siz de karakterimin aynısını yapın. Rengini falan istediğiniz yapın. Tişört takın, kafa takın, ne yaparsanız yapın. Ama benimkinin aynısını istiyorsanız bunu yapın. Bakın. Şimdi Roblox'a girdim. Bu kankam istiyor. Bu ara hastayım. Customize'e giriyorsunuz. Erkekler için ama, ama bu. Kızlar yapamaz. Ha, Customize'e giriyorsunuz. Karakterinizi tam böyle yapacaksınız. Tamam. Ondan sonra buradan ee, ondan sonra buradan Height Body'ye giriyorsunuz. Height Body'ye giriyorsunuz. Sonra şu aşağıdan gidiyorsunuz. Bakın burada Building var. Building'e basıyorsunuz. Ay bu il. Building diyorum ben ona. Siz build'e tıklayacaksınız. Şu an burada ne yapıyorsa bunu yapın. Şuna bakın. Şu tabloya bakın. Şu, şu şurayı gösteriyor. Siz de onu oraya çekeceksiniz. Buradakini de el alta çekeceksiniz. Arkadaş az önce öksürdüm. Bu yüzden videoyu kestim. E, hastayım demiştim. Şurayı yapacaksınız. Bu aynı yere koyacaksınız bunu. Bunu da aynı yere koyacaksınız aşağı. Bunu yaptıktan sonra karakterinizin yüzünde noob yapmak zorundasınız. Ya noob yapın ya da man face yapın. Alt tarafı height'e gireceksiniz. Ay height değil. Classic face. Şuna. Şuna gireceksiniz. Ya, ya noob ya smile yapın ya da man face yapın. Fark etmiyor. Ama e, şu height'lerden koymayın. Hani var ya şunlardan. Şunlardan takmayın. Şu noob da olsa takmayın. Dur, nerede o?
Bak şunu olsa da takmayın. Burada hiçbir tanesini takmayın. Takarsanız yapamazsınız. Tamam, sonra Brookhaven'a girin. Ne yaparsanız yapın. İşte sonra ee, lan tamam. Sonra ne yaparsanız yapın. Karakterinizi yapmanız gerekiyor. Sadece üst takacaksınız. Kafa takacaksınız. Yap yapacaksınız. Ne yaparsanız yapın. Ee, ben kaçar bugün video atar mıyım bilmiyorum ama e, atarsam da haber verir miyim bilmiyorum. Neyse, hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.